Peygamberimiz beş şey vardır ki orucunun sevabını giderir. Yalan söylemek, ikincisi gıybet ve dedikodu kıymetli kardeşim. Değil mi? Yani ne anladık o zaman biz oruçtan? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ diyor Rabbimiz. Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi oruç günahlardan sakınmanız için, günahlara set çekmeniz için size farz kılındı ey kullarım diyor. Takvaya ulaşmanız için. Oruçtaki hikmeti anlayacağız önce. Yoksa anadan babadan görme oruç tutmayacağız. Oruçtaki gayemiz nedir? Hedefimiz nedir? Amacımız nedir? Onu bileceğiz kıymetli kardeşlerim. Demek ki gıybet ve dedikodu yapan kişi orucun mükafatını kaçırıyor. Üçüncüsü kovuculuk yapan, nemmamlık yapan, laf getirip laf götüren, iki kişinin arasını bozan nemmam kıymetli kardeşlerim. Demek ki bu da orucumuza zarar veren üçüncü kötü haslet. Batıni sebepler. Dördüncüsü yalan yere yemin etmek. Yemin kullanmak. Özellikle yalan yere yemin, kıymetli yemini kamus. Bundan kaçınacağız. Yemini zaten ağzımıza almayacağız. Aldığımız zaman da doğru yemin edeceğiz. Yalan yere yemin ettiğimiz zaman kıymetli kardeşlerim hem kul hakkına girmiş oluruz hem de orucumuzun içini boşaltmış oluruz. Bir de beşincisi haram olan bir şeye bakmak. Kıymetli kardeşlerim, evde bakmış olduğumuz dizilere dikkat edeceğiz. Filmlere dikkat edeceğiz. Yarışmalara dikkat edeceğiz. İnternete dikkat edeceğiz. Yani gözümüz kıymetli kardeşlerim değil mi? Harama bakmayacak. Sokakta, caddede dikkat edeceğiz. Orucumuza zarar verecek bu batıni sebeplere dikkat etmezsek o kimsenin aç ve susuz kalmasına kıymetli kardeşlerim Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur ve ona mükafatı kıymetli kardeşlerim yoktur diyor. Rabbim bu saymış olduğumuz zahiri ve batini kıymetli kardeşlerim sebeplere sarılarak oruçlarımızı tutabilmeyi Rabbim nasip eylesin.